beş dakika içerisinde onun aklına düşüp seni aramasını sağlatan ritüel. Yanlış duymadın. Tam beş dakika içerisinde onun aklına düşeceksin ve tabii ki beş dakika içerisinde seni arayacak. Göreceksin. Lütfen daha önceki videolarımdaki binlerce insanın ne kadar kısa süre içerisinde sevdiklerini arattığını gördünüz. Eh, bunu gördükten sonra artık bunu tartışmanın bir alemi olur mu canım? E bir de biliyorsunuz ki, yani bilmeyenlere ben bildireyim. E, yılın en başarılı kişisel gelişim uzmanı ödülünü aldım. Alkış yap Harun burada. Alkışlar, <laughs> alkışlar. E yani bu kadar ödül almışken de teşekkür ederim. E, yani hiç konuşmayalım bence dermiş. <laughs> Neyse, şımarıklığa lüzum yok canım. Neyse, e, yani insan hayatında böyle ödül alınca sizinle paylaşmak istiyor. O yüzden teşekkür ediyorum. Daha nice inşallah e, büyük büyük başarılarla. Çünkü ben çok mutlu oluyorum ve mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki mutluluk paylaştıkça çoğalır, üzüntüler de paylaştıkça azalır. O yüzden sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Bak bu ritüel çok kolay. İnanılmaz. iki üç dakika içerisinde <laughs> yani onu sana bak nasıl arattırıyoruz göreceksin. E, lütfen inanarak yap tabii ki, her zaman olduğu gibi söylediğim gibi. Şimdi önce ne yapıyoruz? Tabii ki kanalıma abone oluyoruz. Bu videoyu sonuna kadar izliyoruz. Bir de pat beğeniyoruz. Bir de sosyal medyalarımdan beni takip ediyorsunuz. Ondan sonra ben ritüeli size anlatıyorum. Hadi bakalım. Onun aklına düşmeni sağlatmamız için bir şeye ihtiyacımız var. Ama bugün o bir şey bir kağıt kalem değil tabii ki de. Başka bir şey. Ne biliyor musun? Yani markasını çok göstermeden şöyle Harun şöyle mi göstereyim, ne yapayım? Bir parfüm. Kızlar hemen çabuk yan tarafta odanda her yerde çantanın içinde e, parfümün var biliyorum. Yani bu bir deodorant da olabilir. E, parfümle yapacağız bunu. Bu ritüel parfümle yapılıyor. Çok güzel. Eğer beni izleyen sen bir erkeksen sen de lütfen parfümünü al. O kızı bak bakalım sana nasıl aratıyoruz. <laughs> Genel olarak kızlara yaptığımı zannediyorsunuz bu ritüeli ama erkekler sizin için de geçerli tabii ki. O yüzden böyle ayrımcılık yapmıyoruz. Herkese binaen diyoruz. Şimdi parfümle nasıl yapacağız bunu? Hemen söylüyorum. Yine gece yapmanı istiyorum. yedi gün içerisinde yapılan ritüellerimi biliyorsun. Bir de yirmi bir gün içerisinde yapılan ritüellerim var. Sen bunu yine yedi gün içerisinde yapacaksın. Çünkü aslında beş dakika içerisinde göreceksin. Ben çok sağlam olmadan, kanıtlamadan, yüzde yüz denemeden hiçbir şeyi buradan gelip anlatmıyorum. E bu da kanıtlanmış bir ritüel olduğuna göre yedi gün içerisinde değil de daha önce olacak. Bunu biliyorum. Kesinlikle bu böyle. Ama eğer sen frekansını, inanç düzeyini eğer tam olarak yapamazsan yedi gün boyunca devam etmeni istiyorum. Yine gece yapılan çalışmaların çok etkili olduğunu söylüyorum. Ama çalışma vardiya düzenin ya da işte iş, iş hayatı ya da ev hayatındaki düzenin buna uygun değilse gün içerisinde de elbette ki yapabilirsin. Ama yine gece yapmanı tavsiye ediyorum. Göreceksin gece yaptıktan sonra uyuyup bir de sabah bu şekilde uyandığında her şey çok daha güzel, çok daha keyifli ve çok daha hızlı olacak. Gece yine odandasın ve sakin, sessiz ve dingin bir karanlığın içerisinde elindeki bu parfüm şişenle önce bir lütfen oturma pozisyonda ol, uyuma, yatma çünkü bunu sıkmamız lazım ve onu koklayacağız. O yüzden e, oturma pozisyonunda ol ve yine hayatındaki bütün o günlük karmaşayı bir kenara bırakıp sevdiğin kişiyle ilgili olan tüm güzellikleri hayal ederek o anları, o yaşadığınız eski anılarınızı da aklına getirerek senin tamamıyla sevgi enerjisinde olduğun o anda uygulama yapacağız. O yüzden bu ana geri gelmek için ne yapmamız gerekiyor? Gözlerimizi kapatıp zihnimizi ve bedenimizi sakinleştirip derin nefesler almamız gerekiyor. Hadi yapalım. Derin nefesler al. Bazen bu süreç bir dakika olabilir, bazen yarım dakika olabilir, bazen iki üç dakika olabilir. Bu hiç önemli değil. Kendini sakinleştirdiğin ana kadar lütfen gözlerini kapat ve nefesler almaya devam et. Sadece söylediklerimi dinle ve tekrar et tabii ki. Kendini o dingin halde hissettiğin anda bilinçaltına talimat ver. Sevdiğin o kişiyi senin karşına getirsin. Hemen ben bir talimat veriyorum. Sen sevdiğin kişinin ismini söyleyerek o talimatı şöyle vereceksin. Sevgili bilinçaltım, X'i şu an gözümün önüne getir ve tam karşımda durmasını sağla. Ve şimdi senin tam karşında duruyor sevdiğin kişi. Hemen imaja edemeyebilirsen eğer lütfen, hiç önemli değil, devam et bunu söylemeye. Görmeye de bilirsin. Ne kadar uzun tutarsan meditasyonu o kadar daha iyi olacak sonuç. Karşında onu gördüğünü hayal ediyorsun. Elinde parfüm şişen ve iç benliğinle ona şöyle söylüyorsun.
Her an senin aklındayım ve beni arıyorsun. Her an senin aklındayım ve beni arıyorsun. Her an senin aklındayım ve beni arıyorsun. Üç defa bunu söyledikten sonra parfümünü sık. Ay yüzüme geldi. Ay çok özür dilerim. Ben ne bileyim kafasının bu tarafta oldu. Ay çok özür dilerim. Ay çok özür dilerim, yanağıma geldi yahu. Neyse baştan alıyoruz. Dur kesme buraları. Bir daha yapacağım. Ay Allah'ım, ama gördünüz yani gözlerim kapalıydı, yüzüme geldi fıs diye. Neyse kapatıyorum tekrar kapağını, baştan anlatıyorum. Ay ne güzel de koktu. Gözlerini kapattın, nefeslerini aldın. E, bilinçaltına dedin ki onu beni, benim karşıma getir. Sevdiğin kişi karşına geldi, ayakta duruyor ve sen onunla karşılıklı olarak duruyorsun. Ve senin o derin benliğin onun gözlerine bakıyor ve ona şöyle söylüyor. X. Her an beni düşünüyorsun ve beni arıyorsun. Her an beni düşünüyorsun ve beni arıyorsun. Her an beni düşünüyorsun ve beni arıyorsun diyorsun üç defa. Sonra parfümünün kapağını açıyorsun ve parfümünü sıkıyorsun. Sonra üç defa derin nefes alıyorsun. Burnundan al, burnundan ver ve sevdiğin kişinin de senin parfüm kokunu içine çektiğini hisset. Aynı duyguda ol onunla birlikte. Bir daha derin nefesini alıyorsun ve veriyorsun. Yine o sanki senin parfüm kokunu içine çekiyormuş gibi hisset. Tekrar derin bir nefes alıyorsun. Tekrar veriyorsun ve yine sevdiğin o kişinin senin parfümünün kokusunu içine çektiğini hissederek bunu yapıyorsun. Ve lütfen onu zihninde böyle hayal et. Sanki senin kokunu içine çekiyormuş gibi. Onun nefes alıp verdiğini gör ve bunu hisset, hisset, hisset. Ve bu resmi zihninde canlandır, o ortamı ve parfümünü bir kez daha sık. Tekrar onun senin parfüm kokunu içine çektiğini hisset.
Sen de derin nefes al ve ver. Üç defa kocaman nefes. Tekrar ver. Tekrar kocaman nefes. Tekrar ver. Ve bunu tam üç defa tekrarlayacağız yine. Parfümünü sıkıyorsun. Ve yine onun senin kokunu içine çektiğini hissederek, görerek lütfen çek içine, tekrar ver nefes. Tekrar al kocaman nefes. Şimdi tekrar ver. Tekrar al nefes. Ve ver. Bak, hisset. Onun senin parfümünün kokunu içine çektiğini ve bu kokuyla birlikte zihninde senden başka hiçbir şey düşünmediğini ve hemen seni arama isteğinin olduğunu hisset. Ve bunu düşle. Düşle. Bir dakika, iki dakika, üç dakika, dört dakika ne kadar istersen senin kokunu içine çekti. Ve zihninde sadece sen onun aklındasın. Ve hemen seni aramak istiyor. Hemen bu resmi zihninde canlandır dakikalarca ve uykuya bu şekilde dal. İşte bu kadar basit. Bu harika bir ritüel. Biliyorsunuz ki koku çok önemli. Biz beş duyumuzla karşı tarafa ya da karşı taraftan kendimize e, N L P'de buna çapa yöntemi deniyor. Mutlaka senin kokun onun burnunda. Ve o kokuyu dışarıda bir başkasından dahi alsa aklında sen varsın. Bu zaten böyledir. Ve şimdi biz bu kokuyla yaptığımız ritüeli şu anda yaptıktan sonra onun zaten bilinçaltına da gönderiyoruz bu yaptığımız durumu. Ve göreceksin o parfüm kokusundan bir sürü o kendisi sonra barıştığınızda zaten sana anlatacaktır herhalde. E, senin kokun geldi burnuma bir yerlerden diyecek. Bak emin ol. Bak bunu çok denedik biz. Bu ritüel eşsiz, eşsiz, muhteşem. Her yerde senin kokun vardı. Dışarıda hep senin kokun geldi burnuma. Aklıma geldin ve seni aradım. Aklıma geldin. Sürekli aklımdasın. Böyle şeyler söyleyecek sana. Göreceksin. Göreceksin. Lütfen buna inan. Bak çok kolay bir ritüel. Bunu arkadaşlarınla da paylaş, olur mu? Ritüelleri lütfen paylaşın. Çünkü ne kadar çok bunları diğer arkadaşlarınla da paylaşırsan hem onların bu aşk acılarını ortadan kaldırırsın. Hem de bu kadar kolaylıkla barışmak varken aslında <laughs> yani aşk acısıyla yaşamak, oh, kavrulmak <laughs> yani niye olsun canım benim.
Kendinize bu acıyı yaşatmayın. Bak bir sürü yolları var gideni geri getirmenin. O yüzden he, şöyle de bir gerçek var. Eğer gittiyse, bir başkası yüzünden gittiyse geri getirmenin de hiçbir alemi yok. O seçimini yapmış, sen de bir seçim yap bence diyorum zaten yorumlarda biliyorsun. Ama eğer başka biri yok ise, bir nedenden dolayı ayrıldıysan ve hala birbirinizi seviyorsanız niye geri gelmesin canım? Niye o büyük aşk tekrar yaşanmasın, değil mi? O yüzden biz buradayız. Hizmetinizdeyiz. <laughs> Evet, bu güzel ritüel işte bu kadardı. Sevgili sen, lütfen bu ritüeli yap. Yorumlarını ben de heyecanla bekliyorum. Bir kere değil, iki kere değil, bir kere, iki kere, üç kere. Aa, na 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 na. Öyle bir şarkı vardı değil mi Harun? Çok güzeldi o. Bak bir kere denedim olmadı değil. Dene, devam et yapmaya. yedi gün boyunca devam ettiğinde, yedi gün içerisinde, hatta ben sana ne dedim? beş dakika içerisinde onun aklına düşeceksin. Burnunda senin kokunla seni hemen arayacak ve göreceksin. Aşkınız yeniden başlayacak. Seni seviyorum. Güzel insan, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutma ve yedi yirmi dört telefon numaraları aşağıda <laughs> bana ulaşabilirsin. Ve çarşamba ve cuma günleri bu güzel ritüellerle seninle ben beraberim. Hadi sen de benimle beraber olmak için bu kanalda ol, olur mu? Bye bye.